Bu kadar zopa yedik süslüden çekmedim onları. Gel oralara sen bak. Neredesin? Geç. Ha. Buna ben hap verecektim, onu çektirecektik. Tamam ben sana konuşmuyorum, dur. Dur, dur eşek sıpası. Hopla. Merhaba. Nasılsın? Ha? Koca kızım benim. Şuradan yiyeceğim. Gel. Gel bilek güreştirelim gel. Hadi bilek güreştirelim gel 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 gel. Gel. Oh. Bunları daha bitmemiş ya. Tüyüne. Hayvan biraz ne yok? Şımardı biliyor musun? Heh. Dur hap, hap getireyim de bir hap verebilirsem hap vereyim. Ama nereye koydum? Sen süslüyü çek. Vay. <laughs> Ne zaman geldi bu buraya? Bir tane kalmış hap. Gel kızım. Gel. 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 Gel, gel, gel. Gel bak baba sana ne verecek. Bak. Kokusunu duydu muydu gelmez buraya. Ana bu. Ölmüş bu ya. Gel gel. Şuna baksana hap ufacık kalmış. Gel. Gel bakayım gel. Hanimiş benim kızım? Gel. Hanimiş benim kızım? Gel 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 gel. Nasılsın sen? Nasılsın benim kızım benim? Hani bakayım bir dişlerine bir bakayım bir. Bak diş, bak vallahi kokuyor aldı. Hani gel. Aç bak gel gel. <laughs> Ya ben bunu bir türlü beceremiyorum ya. Hadi hadi. Al al al. Al al al.
Aa, heh, heh, aa, aa. Aha attım vallahi. O da dışarı mı attı? Bir daha. Vallahi yuttu mu? Attı mı bilemedim ya. Gel. Eğer. Herhalde yuttu. Ama bu pek yutmaz, atar ya. Gel kız. Gel buraya. Gel. Artık yok, hap yok bak, bitti bak, gel gel. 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 Hap yok elinde, gel. <laughs> Herhalde yuttu abi. Gel benim güzel. <laughs> Hadi gel çıkalım da gel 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 çıkalım. Bakalım bak. Buraya çık. Buraya çık. Ya bu beni hiç dinlemiyor. Bak bu elimde hapın kokusu var ya. <laughs> Bak nasıl kaçıyor. Bak buna bakalım. Gel gel gel. Bak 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 bak. Bak buna böyle. Ben çok akıllı bu ya. Bak kaç dakika oldu lan? Beş dakika mı oldu?
Ne?
Yok çıkmıyor buraya. İşte. Gel şuraya çıkalım gel gel. Gel bakalım gel kızım benim. Gel pis, pis, pis. Aha köpek vallahi şimdi çıkar. Bak gel gel gel. Bak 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 oraya bak oraya oraya. Bak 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 gel. Gel gel. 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 Bak köpek var orada. Bak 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 nasıl gör. Heh. Heh. Ne var orada? Yeni mi gördün? Heh. Ay yeni mi gördün? <laughs> Ne? Şuna bak maşallah bu benim boyuma geldi. Yoruldun mu? Nereye gideceksin? Gidiyor. <laughs> Vallahi biz bu hapı yutturduk mu buna, yoksa bu bizi kandırdı mı? İyi gitti artık. Evet kapatalım mı? Evet arkadaşlar. Süslüyle bu kadar. Allah'a emanet olun. İzlediniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.